Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu bayram tatilinde dört günlük tatili dolu dolu değerlendirmek adına çıktığımız bu yolda e, rotamızı çoğunlukla değiştirerek ama amacımıza ulaştığımız bir yere geldik. Çok istediğim bir yere geldik şimdi. Ondan öncesinde e, Çanakkale'ye uğradık. Halamlarda bir gece konakladık. Daha sonrasında yola çıktık İzmir'e, Efes'e gittik. E, Meryem Ana'ya gittik. Şu anda Muğla Akyaka'dayız. Bugün günlerden cumartesi, bayramın ikinci günü sanırım. Aynen. Ee, bu akşam da Antalya'da konaklamayı düşünüyoruz. İnşallah hayırlısıyla ve siz de bizimle geliyorsunuz. Takipte kalın.
Bakınca yalandır, yine yalandır belki de, ama ne tatlı bir şeydir.
Arkadaşlar çok kalabalık olduğu için içeri girişte sıra alıyorlar. Sadece dış kapıda e, kişi başı ve araç ücreti toplam doksan lira para verdik içeri girişe. Daha sonra başka bir ücret talep etmiyorlar. Ama tabii bayram olduğu için gerçekten kalabalık. Ve biz Rio ile geldik. Ee, başka köpekler de var. <laughs> O yüzden çok mutluyum şu an. <laughs> Arkadaşlar e, içeriye hayvan almadıklarından dolayısıyla tek tek girdik. Şimdi Mehmet Ali içeri girdi. Rio'ya baktı. Sonra önce ben girdim. <laughs> Sonra Mehmet Ali giriyor işte. Bu şekilde bir ev. Arkadaşlar bunu beğenmiş olmam <laughs> çok mu tuhaf? Kendimi tuhaf hissediyorum şu an. Güzel şeyler var. Oh my god. <laughs> Her şey euro bazında satılıyor arkadaşlar ve inanılmaz pahalı şeyler de var ama çok güzeller ya. Arkadaşlar o gördüğümüz e, bir sürü hediyeliklerin çoğu yurt dışından geliyormuş. Bazıları Türkiye'de üretiliyormuş. Nevşehir'den e, geliyormuş buraya da ama çoğu yurt dışında üretildiği için euro bazında mıydı?
Evet.
Ve gerçekten <laughs> pahalı yani. Çok saçma ya. Neyse bugün de modumuz düştü.
Ben en son bin beş yüz euroda bıraktım. bin yedi yüz müydü?
<laughs> Harbiden. O ilk gördüğümüzdü değil mi o?
Evet.
Ama gerçekten güzel şeyler vardı. <laughs> Ya yirmi altı bin liralık bir, bir şey gördük orada. Dedim ki wow, <laughs> nasıl ya?
Ekonomiye devam, böyle devam.
<laughs> Aşkım ya. Videomu kaldıracak falan yapma.
İşte çok güzel bir şey aldık. Ve çok güzel bir değer fiyatında.
Ne kadar o?
Bu bir euro.
Yani.
Yani bizim yirmi bir liramız. Şu anda plastik.
Şu kadar boyutunu gösterir misin aşkım?
Boyutu çok önemli değil tabii de.
Şu kadar. Küçücük ya. Değil mi Rio? Gel oğlum. Efes'e geldik arkadaşlar. Bence ne yapalım biliyor musun? Önce aşağıdan başlayalım. Zaten yukarı çıkacağız.
Tamam.
Aşağıda da bir sürü şeyler var. <laughs> Evet arkadaşlar, tam olarak burası tuvaletmiş. Yani şuraya oturuyorlarmış. Ve yanlış hatırlamıyorsam bu alttan da su geçiyormuş. Böyle.
otuz kişi aynı anda.
<laughs>
Hadi gidelim.
Köyde hiçbir zaman kötü şarap bulundurmayız.
Arkadaşlar Şirince'deyiz.
Kimse de bulundurmaz
Şarap denedik.
Köyün özelliği budur. İnsanlar bir daha bir daha gelsin diye.
Şarap alıyoruz. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Durum güncellemesi yapıyorum. Ee, dün en son neredeydik? Efes'teydik. Aynen. Efes'ten çıktık. Muğla Akyaka'ya geldik. Ee, burada uyuduk. Uyandık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Akyaka'da görmek istediğim yerler vardı. Ay sesim geliyor mu acaba? Umarım geliyordur. Akyaka'da görmek istediğimiz yerler vardı. Ee, onun için geldik. Daha sonra Fethiye'ye gitmeyi düşünüyoruz. Ölüdeniz'e. Aynen. <laughs> Kelebekler Vadisi'ni görmek istiyoruz. Oradan da inşallah Antalya. Yani biz nereye oraya. <laughs> Ee, burada yetmiş iki merdiven koyu vardı. Orayı çok merak ediyordum. Oraya gideceğiz şimdi ve siz de bizimle geliyorsunuz. Takipte kalın. Arkadaşlar yanlış bilmiyor isem yetmiş iki merdiven koyuna giden yetmiş iki basamaklı merdiven burası olsa gerek. Hadi bakalım yetmiş iki basamak mıymış bakalım. Aşkım saymaya başlamadık değil mi? Başlayalım. Şaka yaptım, saymayacağım, uğraşamam onunla. <laughs> Yoruldu zaten. Ay çok. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. <laughs> Aksi takdirde düşeceğim. Arkadaşlar indik. Merdivenleri göstereyim. Şöyle. Bence burada yetmiş iki basamak yok. <laughs> Ama basamaklar çok dengesiz. Allah.
Arkadaşlar bu sefer Albay Koyu'na geldik. Az önceki yer nereydi ya? yetmiş iki merdiven koydu. Şimdi yine merdivenlerde iniyoruz. Her yer merdiven ama buranın kamp alanı aşırı güzel. Arkadaşlar Kelebekler Vadisi'ne geldik. Ha, en uç noktadayım. <laughs> Mehmet Ali gelmedi buraya. İnanılmaz güzel bir manzarayla sizlerleyiz. Arkadaşlar az önceki görüntüler için <laughs> bana kızmayın lütfen. Bunu yapmalıydım gerçekten. Buraya kadar gelip onu yapmamazlık asla olmazdı. İnanılmaz derecede yoruldum. Çok dikti. Ve tahmin edersiniz ki Mehmet Ali gelmedi. Ben e, buradakilerden rica ettim, sağ olsunlar. Çektiler. Çok güzeldi. Bizimkiler de geldiler. Oğluşum. Yokuşum. Aşkım sağ salim geldim. Ne düşünüyorsun? <laughs> Çok güzel çektim aşkım. Arkadaşlar e, Yani bir yere geldik ama amacımızın dışında mıyız, içerisinde miyiz hala bilmiyorum. Amacımız Antalya'ya doğru yola gitmek, yol almaktı. İnanılmaz güzel bir yere geldik. Yani değişik yollardan geçiyoruz. Ee, Kelebekler Vadisi'nden çıktık. Muhteşem bir yerde durdum şu an. Bakın. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Yani manzara çok güzel. Yoksa buradaki evlerin, bilmiyorum, adamlar buraya ev yapmışlar. Nedir buraya yapılan evin mantığı? Manzara dışında hiçbir şey yok. <laughs> Çok enteresan, çok güzel yerler. Kaputaş plajına geldik. <laughs> Kaputaş plajına geldik. Arkadaşlar çok mutluyum. Şuraya bakın, çok güzel. Aa, şimdi aşağı ineceğiz. Şuradan bir yerden aşağı iniş varmış. Rio kuşumuzu arabadan alıp aşağı iniyoruz. Arkadaşlar muhteşem. Gerçekten muhteşem. Allah. Açar açmaz uçuyordum arkadaşlar aşağıya. Bu arada biz buraya denize girmek için gelmediğimiz için hazırlıksız geldik. Yani şu an şu şekilde <laughs> devam ediyoruz yolumuza. Ama çok güzel burası. Kesinlikle e, gelinip görülmesi gereken yerlerden biri de burası. Deniz gören masum köylü. Tipe bak. Oğlum niye görgüsüzlük yapıyorsun? İlk defa görmüş gibi davranma Rio. Rio kalk, ıslanma. Seni arabaya sokma. Kuyruğunu sen de. Kuyruğunu çek. Çek kuyruğunu. <laughs> Ya sen şapşal mısın? Sen ne yapıyorsun sen? Burnuna bak. Seni arabaya almıyor sen. Sen arabanın arkasına koşa koşa geleceksin, tamam mı? Kime diyorum kime, bir dinle beni. Tipsiz kalk. Ya. <laughs> Aşkım ıslanacak salak. Kafası kulağı gözü. Çirkin. <laughs> Manyaksın sen Rio ya. Mutlu musun? Rahatladın mı? Tamam mı? Gözüne hep bak kum kaçtı salak. <laughs> Ay. Arkadaşlar keşke hazırlıklı gelseydik ama su çok <laughs> soğuk, ben giremem buraya. Mehmet Ali girerdi ama yani alışılırdı bence ya. Suyun maviliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu, bu, bu mavi değil. Bu turkuaz. Turkuaz rengi yani. Bu gerçekten tam olarak öyle. Bilmiyorum görünüyor mu yani, ne kadar görünüyor bilmiyorum. Ama muhteşem. Gerçekten. Ay arkadaşlar nasıl giriyor insanlar? Hele hele küçük çocuklara bak ya. Ben asla giremezdim ya. Şu, şu salak Rio'ya bakın. <laughs> Salak ya bu çocuk. Manzara çok güzel. Yukarıda bulutlar var. Aşağısı güneş. Hava güzel. Ama su soğuk. Ben no. <laughs> Ama su çok güzel. Ya sizi yerim. Çok tatlısınız. Bıcı bıcı.
<laughs> Ya Mehmet Ali ya hemen yemeksin.
Yemekleri de çok güzel.
Yemek deme, yemek yok. Ya Rio ne oluyor ya? Hayır. Geçti geçti. Ruh hastası ya. Selam arkadaşlar. Bir durum değerlendirmesi daha yapıyorum. Antalya'ya geldik dün. Dün, dün, dün cumartesiydi. Bugün pazar. Aynen. <laughs> Günleri falan da karıştırdık komple ya. Antalya'ya saat onda falan otelimize yerleştik. Ondan sonra çıktık dışarı, bir şeyler atıştırdık. Sonra tekrar otelimize geldik ve uyuduk. Günü bu şekilde bitirdik. Daha sonra sabah oldu. Biraz geç kalktık. Ondan sonra şu an yirmi üç Nisan. Tüm çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. <laughs> Sizi seviyoruz. Yağmur yağıyor. Kapalı bir mekanda kahvaltı yapıyoruz. Rio kuşumuz da burada. Aşağıda bir yerde göremedik. Neyse. Takılıyor kafasına göre. Keyfi yerinde. Bizim de keyfimiz yerinde. Çok şükür her şey çok güzel gidiyor. Bugün son günümüz. İstanbul'a döneceğiz. Birazcık dolaşmayı düşünüyoruz. Nereye dolaşırız, ne yaparız bilmiyoruz. Çünkü yağmur da yağıyor. Bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor. Ama sıkıntı yok. Gayet güzel. Hava durumu da iyi. Hiçbir problem yok. Sadece yağmur atalıyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yani bu video biraz karışık oldu. Ama onları bir güzel derleyip toparlamayı düşünüyorum. Umarım güzel bir video çıkar. Umarım severek izlemiş olursunuz ve buraya kadar izlemiş olursunuz inşallah. <laughs> Ee, sanırım bu bir kapanış videosu mu olsun? Kapatayım mı artık, ne yapalım?
Ya daha gidiyoruz ya.
Tamam, daha gidiyormuşuz. O zaman sizi burada bırakıyorum. Bir sonraki yere kadar şimdilik hoşça kalın. Antalya Arkeoloji Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Beraber gezelim bakalım.
Arkadaşlar müzeden çıktık. Ee, çok güzel bir tepeymiş burası, <laughs> bilmiyordum. Hava da açtı zaten. Gündüz yağmur yağıyordu falan sabah. Ee, daha sonra şu an aşağıya doğru ineceğiz. Ama az önceki gösterdiğim yer tam müzenin karşısında güzel bir seyir terasının olduğu manzaraydı. Çok beğendim. <laughs> Çok güzel. <laughs>